Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte trendyol hata veriyor, ne yapabilirim, neden hata verilir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Öncelikle farklı adımlar bulunmakta. Uygulamayı silip yeniden yükleyin. Trendyol uygulamasını son sürümde güncel olduğundan emin olun. Çıkış yapıp yeniden giriş yapın, bir süre kadar bekleyin. Yine bu hatadan kurtulamadıysanız trendyol müşteri hizmetleri ile bu konu hakkında iletişime geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.